Merhaba canlar, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kanalda çekiliş var. Çekilişe katılmak isteyenler bu videonun yorum kısmında, açıklama kısmında bir link var. Açıklama kısmında bir link var. O linke tıklayın. Yoruma da atarım linki, sıkıntı yok. O linki tıklayın. YouTube Ferhat Emektar Kulu kanalında bir tane video ulaşacaksınız. Size Ferhat abimi tanıtayım ben birazcık. Ferhat abim Avusturya'da yaşıyor. Her sene Türkiye'ye, hemen hemen her sene Türkiye'ye geliyor. Aslen Konya Kululu. Maşallah maşallah. Aslen Konya Kululu Ferhat abim. Her sene Türkiye'ye geliyor ve Türkiye'de gelir gelmez sabahın beşinde, altısında, yedisinde kalkmak suretiyle kuş uçurtuyor. Hatta kupaya kuş kaldırıyor. Şu anda da Türkiye'de Konya Kulu'da baba ocağında ve kuş hazırlıyor. Kupaya kuş hazırlıyor. Bu uçurduğum beyazla birlikte toplamda bana on tane kuş gönderdi. Bu kuşlardan bir takımını, bu kuşlardan bir takımını çekilişe atıyorum. Yani çekilişte şanslı bir tane arkadaşımız olacak. Çekilişi kazanan arkadaşımız bu kuşlarla gelen kadrodan bir takım kuş göndereceğim arkadaşlar ona. Dişili erkekli. Bu kuşu da benim uçurmam için gönderdi. Ben de uçurtuyorum. Biliyorsunuz bizde, bizde sıkıntı yok. Bizde, bizde sıkıntı yok. Uçurtuyoruz. Çatır çatır kuş uçurtuyoruz. O kuşla birlikte sinekli maviyi alıştırdım, uçuruyorum. Bakın o beyazla birlikte geldi. Bir de onun çakmaklı kardeşi var. Biraz önce göründü burada. Sık, sıka girmiş bir çakmaklı kardeşi var. Çakmaklı kardeşini de uçuruyorum. Ha orada bakın sıkta kuş. Şu sinekli mavinin özbeöz kardeşi yine Konya Kulu'dan beyazla birlikte geldi. Dediğim gibi bu videonun açıklama ve yorum kısmında bir link var. O linke tıklayarak karşınıza YouTube Ferhat Emektar Kulu kanalından bir video çıkacak. O videoyu seyredin. Baştan sona kadar seyredin. Çünkü soru sorarım. Çıkan arkadaşa soru sorarım. Bilemezse hakkı yanar. O videoyu beğenin. O videonun yorum kısmına gelerek adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazarak çekilişe katılacaksınız. Şimdi ben bu videoyu yayınlar yayınlamaz Ferhat abimin ilgili videosuna giriyorum, bakıyorum. Adam hemen, gençler, özellikle gençler hemen yorum yapmışlar. Abi işte izledim. Lan ne çabuk izledin oğlum. Videoyu zaten yayınlayalı bir dakika olmuş, iki dakika olmuş. Hemen videoyu izledim, çekilişe katılıyor, katılıyorum. İnşallah bana çıkar. Sana çıkmaz kardeşim. Sana çıkmaz. Neden çıkmaz biliyor musun? O videoyu izlemen gerekiyor çünkü. O videoyu izlemen gerekiyor. Dolayısıyla soylu bir takım kuş vereceğiz çekilişten çıkan arkadaşa. Ee, geçen günde bu gelen beyaza, beyazın olduğu kadronun videosunu attıydım. Konya Kulu'dan gelen hediyeler diye. Onların içinden bir takım kuş göndereceğim size.
Onların içinden bir takım kuş göndereceğim size inşallah. Bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi Ferhat abim Avusturya'da yaşıyor. Avusturya'da çalışıyor. Hemen hemen Türkiye'ye her sene geliyor. Her geldiğinde de burada denize gitmiyor. Antalya'ya Antalya'ya gitmiyor. Muğla'ya gitmiyor. Denizde yüzmeye gitmiyor. Kuş uçurtuyor. Çok iyi bir oyun kuşçusudur. Oyun kuşu hastasıdır. Yani buraya geldiği izinde bile kupaya kuş hazırlıyor arkadaşlar. Adam bir haftalık, on günlük, on beş günlük süreçte bile e, kuş uçurtuyor. Kupaya kuş kaldırıyor. Gerçekten e, çok böyle hastası ya o adam. Bu işin hastası yani. Şahsen ben onun yerinde olsam giderim, gezerim yani. Türkiye'yi gezerim, Antalya'yı gezerim. Ne bileyim işte yani tatil yaparım yani. Tatil yaparım. Ama adam kuş uçuruyor abi. Yani benle karşılaştırdığınız vakit benden kuş sevdası, oyun kuşu sevdası anlamında çok çok böyle ileride, e, gerçekten bu işin hastası bir insan. Herkese başarılar abi, ne diyeyim işte. Çekilişi de iki üç gün sonra sonuçlandırırız, olur mu? Beyazımızın dediğim gibi bugün ne yapsa ho- hoş karşılayacağız. Çünkü bugün ilk uçuşu, buraya adapte olacak daha. Ama kuşun seferini, perdahını falan gördünüz. Güzel bir kuş. Ee, İnşallah onu buraya adapte edeceğiz. İnşallah onu buraya e, entegre edeceğiz bu hedefe. Herkese başarılar. Bakın abiler, çekilişte de kazanan arkadaşımız, abimiz de bunlardan bir takım beğenecek. Sabuni erkek, beyaz dişi, mavi yine dişiye benzer. Ortadaki kuşumuz e, mavi erkeğe benzer. Şunlar da bir takım galiba. Şu sol taraftakiyle de şurada bir takım. Yani bunların içinden e, bir çift kuş beğenin. İki tane de erkek seçebilirsiniz. Kümesinizin ihtiyacına göre iki tane de dişi seçebilirsiniz. Bunlar Konya Kulu'dan Ferhat Emektar Kulu abimin bana gönderdiği kuşlardan geri kalanları. Zaten üç tanesini ben uçum kümesine aldım. Hatta bana şunu da uçur dedi. Şunu da uçur dedi. Şu var ya. Şu bozu da uçur dedi bana. En soldaki, en baştaki. Onu da uçur dedi. Ama yeterli. üç tane uçum kümesini aldım. Ee, dediğim gibi uçurtmalık da kuş var burada. Damızlık yapacağınız kuş da var burada. Siz beğen, siz isterseniz arkadaşlar, nasıl isterseniz.
Adam sevdiği, beğendiği kuşlardan bize gönderdi. Biz de e, camiaya sebeplendiriyoruz. Soylu, A kalite, A klas kuşlardan sizlere sahiplendireceğiz. Çekiliş vasıtasıyla. Ücretsiz bir şekilde. Yol ücretini de biz karşılıyoruz. Ama sizden tek istediğimiz konu var. Bu videoyu beğenmeniz, Birol Karalı kanalına abone olmanız, kanal tanıtımını yaptığımız, kanalına destek verdiğimiz Ferhat Emektar Kulu kanalına abone olun. Mutlaka abone olun. Sizi yönlendirdiğim bu videonun yorum ve açıklama kısmında linkini bırakarak sizi yönlendirdiğim e, videoyu, yani Ferhat abimin videosunu mutlaka izleyin baştan sona kadar. Efendime söyleyeyim, o videoyu mutlaka beğenin ve abone olun. Yorum kısmına da girerek adınızı soyadınızı yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Sizden sadece beğeni ve abonelik istiyoruz. Bakın o bana uçur dediği kuş da erkek. Kuduruyor ortada bakın. O kuş da erkek. Galiba o sinekli mavi dişi. Evet, o sağ taraftaki dişi kırmızı yüzüklü. Çift boncuklu şu sarı, çift sarı boncuklu bu erkeğe benzer. Sabuni erkek. Bu aşağıdaki nerede dişi. Süt beyaz ve önümdeki mavi de dişi. Burada üç tane erkek var. Şu çift boncuklu erkek. Bana uçur dediği kuş erkek. Bir de şu sabuni erkek. Şu sinekli mavi. Şu gök mavi, açık mavi. Şu sabuni dişi. üç dişi, üç erkek var buradan. Çekilişi kazanan abim, kardeşim. Bakın onları takım yapabilirsiniz mesela. Aynen. Şu sabuni ile şu beyazı veya şu maviyi takım yapabilirsiniz. Ve isterseniz şu erkekle şu dişiyi takım yapabilirsiniz. Dediğim gibi burada üç erkek üç dişi var. Erkek boz, bana uçur dediği kuş. Makaslı sabuni erkek. Çift sarı boncuklu erkek. Sinekli mavi, kırmızı sinekli mavi dişi. Dişi, süt beyaz dişi.